Haksızsın TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün birlikte Trabzonspor'un yaz transfer sezonunda gerçekleştirdiği transferleri tier list yapacağız. Yani çok iyi, iyi, vasat, kötü ve çok kötü diye 5 ayrı kategorimiz var. Bu oyuncuları beklenti, potansiyel, mevcut kalitesi ve maliyetini göz önüne alarak bu kategorilere yerleştireceğiz. 8 ayrı oyuncunun hem transfer hikayesini birlikte konuşuruz, hem bu oyuncuların mevcut kalitesini, ne beklediğimizi hepsini bir havuzda değerlendireceğimiz bir yayın olacak arkadaşlar. Sizlerden dileğim videoyu lütfen beğenelim. Kanala da abone olursak çok çok sevinirsiniz beni. Hızlıca videoya geçelim. Evet, Kazem Olaigbe ile başlıyoruz. Kazem Olaigbe Rennes'den alınan oyuncu, 5 milyon euro bir bonservis ödedi Trabzonspor. Sonraki satıştan kardan sanırım %15'likte bir payı var Kazem Olaigbe'nin. Yani Rennes'in de Olaigbe üzerindeki beklentisi devam ediyor. Genç bir oyuncu, dinamik bir oyuncu. Bize o özellikle kesmelerinin çok iyi olduğunu da gösterdi. İki maçta bilhassa Fenerbahçe maçında da Onuachu'ya çok iyi bir orta yaptı. Burada da bir asist gerçekleştirmişti. Ve bence son derece hareketli ve gelecekte çok şey vaat eden bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Burada bonservisi konusu biraz daha uyguna bitirilebilir miydi? Çünkü kulübüyle belli problemleri vardı. Fakat 23 yaşında bir Belçikalı'nın 5 milyon euronun ne kadar altında bitirilebileceği konusunda çeşitli şüphelerim de var. Ben potansiyelini çok yüksek buluyorum Olaigbe'nin. Bence yatırım yapmaya da son derece değerli futbolcu. Fakat çok iyi kategorisine yine de almayacağım. İyi de tutacağım Olaigbe transferini. Ve Paul Onuachu'ya geldik. Paul Onuachu zaten Trabzonspor'la daha evvel de yolları kesişmiş ve doğrudan performans vermiş bir oyuncuydu. Gerçekten gösterdiği performansla damaklarımızda kalmıştı açıkçası. Ve bu transfer hikayesi aradan geçen bir sezonun ardından gerçekleşmiş oldu. Paul Onuachu için 5 milyon 600 bin euro gibi bir para ödedik. 2 milyon euro da maaş verildi. Bu arada Olaigbe'nin maaşını söylemedik. Galiba 1.300 civarı alıyor olması lazım Olaigbe. Evet, 1.300. Bu 1 milyon 600 bin euroya kadar gidecek seneler içerisinde. Ben maaşından Olaigbe'nin çok enteresan bir durum görmüyorum. O yüzden iyiye koyalım. Onuachu'ya geri dönelim şimdi. 2 milyon euro maaş, 5 milyon 600 bin euro bonservis, 31 yaşında olmasına karşın Onuachu gibi Premier Lig tecrübesi olan, Trabzonspor'da daha önce doğrudan zaten katkısını vermiş ve Süper Lig için son derece Süper Lig metasına da uygun ve performans alacağınıza neredeyse emin olacağınız futbolcu için bu bonservis bana anormal gelmiyor. Onuachu kalitesini daha uygun almak çok mümkün gelmiyor gibi görünüyor. O sebeple mevcut kalitesini çok yüksek buluyorum. Takımdaki rolünü de neredeyse bir kaptan gibi bir takımda. Onuachu'nun ağırlığı çok çok yüksek. O sebeple Onuachu'yu ben çok iyi kategorisine rahatlıkla alabilirim. İçim rahat bir şekilde. Ve Andre Onana Andre Onana tabii Uğurcan'ın ayrılığından sonra biraz da tartışmalı bir isim olarak da geldi. Manchester United'daki son 2 senesinin felaket geçmesi. Bu Manchester United tarafı kaynaklı problemler de tabii ki var. Onana'nın geriye gitmesi de ama Onana'nın bireysel performans düşüklüğü de göz önündeydi açıkçası. Yalan söylememek lazım. Onana da formdaydı diyemeyiz. Fakat Trabzonspor'la birlikte Fenerbahçe maçında inanılmaz bir performans sergiledi ve geldiğinden beri vücut dili de çok iyi görünüyor. Herhangi bir şekilde opsiyonu yok. Herhangi bir şekilde bonservisini de alma gibi bir durumumuz olur mu? İleride onu görürüz ama bu sene için sanırım 5 milyon euro muydu? Evet, 5 milyon 250 bin euro yazmışım. İmza dahil bir senelik ödeyeceğimiz para. Bence Konya, Başakşehir biliyorsunuz 7-8 milyon euro gibi çılgın rakamlar çektiler kaleciler için. Bunlar yerine Onana'yı denemek, eğer beğenilirse bir gönül bağı da oluşturulabilirse Onana'yla. Onana'yla da devam edebilmek çok çok mantıklı geliyor. Onana transferi günün sonunda tutmayabilir. Yani Onana'nın Trabzonspor kariyeri kötü bir yöne de tabii ki evrilebilir. Futbol bu. Ama ben yine de bu denemenin doğru olduğunu düşünüyorum. Bu kadar yüksek kalite bir kalecinin 5 milyon euro gibi bir bedelle Trabzonspor'a katılması bu sene özelinde bence son derece mantıklı. O yüzden ben Onana'yı da en azından bir iyi kategorisine alacağım arkadaşlar. Çok iyi de düşündüm açıkçası. Çünkü sezon içerisinde Onana'nın hikayesi müthiş bir yere gidebilir. Benim beklentim de bu yönde, onu da söyleyeyim. Ernest Muçi. Ernest Muçi Beşiktaş'ın elden çıkartmak için gerçekten türlü senaryolar düşündüğü bir oyuncu. Beşiktaş tabii ki oyuncuyu daha fazla sol kenarda kullandı ama Beşiktaş'taki varlığı da gerçekten Beşiktaş taraftarı ne diyeceğim, benim söylediklerimi çok daha iyi anlayacaktır düşünüyorum. Gerçekten Beşiktaş taraftarının birçoğunu artık tiksindirici bir noktaya getirmişti. Saha içindeki meziyetlerini bir kenara bırakalım. Evet, Muçi şutu olan bir oyuncu. Evet, teknik kapasitesi belli bir seviyenin üzerinde ama topsuz oyunda neredeyse hiç yok. Ve Kadıköy'deki Fenerbahçe maçında da bunu biz doğrudan da gördük. Yani takıma en az yardım eden oyunculardan bir tanesiydi yine. Çok pasif kaldığı anda bence vardı. Ve her şeyden önemlisi Beşiktaş'ın elden çıkarmak için çok uğraştığı bir oyuncuya 1 milyon euro kiralama bedeli artı 7,5 olması lazım. 8,5 fakat 1 milyon euro kiralama düşüyor. Yani toplamda 8,5 milyon euroluk bir paket. Benim kafa burada şöyle çalışıyor. Yani Muçi 8,5 milyon euroluk ne oynayacak da Trabzonspor tarihinin en pahalı transferi haline gelecek. Burada iyi tarafı satın alma opsiyonunda herhangi bir şekilde zorunluluk bulunmaması. Bu bizim adımıza %100 bir avantaj diye düşünüyorum. Fakat Muçi ile ilgili çok olumlu düşüncelere sahip değilim. Özellikle Eylül'ün başında artık transfer yapamamışsın. Son günler gelmiş. Artık bu noktada Muçi'yi getirmek birazcık bence taraftara hakaret etmek gibi de oldu açıkçası. O yüzden Muçi'yi kötü kategorisine alacağım. Bunca büyük isim geçmişken günün sonunda alamadık. Ezeli rakibimizin elden çıkarmak için her türlü yolu denediği oyuncuyu size getirdim demek bence komik oldu. O yüzden kötüye alacağım Ernest Muçi. Ve Felipe Augusto'ya geldik. Son derece fiziki kalitesi yüksek, hızlı, sprinter bir oyuncu Felipe Augusto. Ve bence mevcut kalitesi de Süper Lig için yeterli. Bunun çok daha üzerine koyabileceğini düşünüyorum. Son vuruşlarında birazcık tıraşlamak gereken noktaları var. Biraz oyun aklını da geliştirecektir bu süreçte Trabzonspor'la birlikte. Ve Augusto için Fatih Hoca da büyük bir şans. Çünkü Fatih Hoca'nın planlarının içerisinde doğrudan var olan bir oyuncu ve ben bundan sonraki haftalarda da Muçi'li bir plan var ve Augusto'lu plan var. Augusto'lu plana biraz daha yaklaşacağını düşünüyorum. Yani Onuachu'nun biraz daha geriye geldiği, Augusto'ya koridorlar açtığı senaryoları çok daha sık göreceğiz ve buralardan etkili olduğumuzu da göreceğiz. Bence oynadığı karşılaşmalarda da, yani mücadele anlamında da etkili olması anlamında da iyiydi. Ben son derece etkili buldum Felipe Augusto'yu. Bu 5 milyon euroluk bir bonservis biliyorsunuz verdik. Maaşını da hemen şuradan kontrol ediyorum. Akıldan çıkıyor. 1 milyon euro da maaşı var. Çok absürt bir maaşı da yok. Tabii ki bu oyuncular oynadıkları liglerde çok daha küçük rakamlar oynuyorlar ama günün sonunda Avrupa'da Belçika'dan Cercle Brugge'dan aldığımız bir oyuncu. Buralara çıkmak zorunda birazcık kalıyorsun. O yüzden Felipe Augusto transferini arkadaşlar iyi ile vasat arasındayım aslında ama iyiyi alacağım ben. İyi transfer apoletini bence hak ediyor. Vasat diyemeyeceğim açıkçası. Sırada Benjamin Bouchouari var. Şimdi Benjamin Bouchouari kalitesi gereği yine de dönüp dolaşıp aynı şeyleri konuşuyoruz biraz Trabzonspor'un transfer hikayelerinde ama Benjamin Bouchouari kalitesi gereği kesinlikle iyi bir futbolcu. Yani çabuk bir oyuncu, boyuna rağmen bence mücadele gücü de yüksek. Birazcık fiziksel dezavantajlarını doğrudan hissedebiliyor, orası kesin. Trabzonspor'un asli ihtiyaçlarından biri miydi? Bence olay sonrası asli ihtiyaçlarından biri değildi ama hocaya da saygı duymak istiyorum. Orada belki başka bir planı var hocanın. Onu bir kenara bırakarak şunu söylemek lazım. Bu sakatlık hikayesi çok can sıkıcı ve Bouchouari'nin bütün transfer hikayesini çok olumsuza çeviren bir durum oldu. Bunun altından nasıl kalkabilecek? Buradan kafasını toplayıp bir daha sahalara hazır bir şekilde dönüp performans verebilir mi? Bence hepsi muğlak konular. O yüzden Bouchouari ile ilgili çok keskin bir şekilde iyi de diyemiyorum, kötü de diyemiyorum. Çok garip bir durumda şu anda Bouchouari transferinin hikayesi. 4 milyon euro bir bonservis ödedik. Oyuncuya da sanırım yine bir civarı bir maaş ödemiştik. Onu da yazmıştım. 1 milyon euroluk bir maaşı var Bouchouari'nin. Ben vasata alacağım Bouchouari transferini. Potansiyel olarak yüksek bir potansiyele sahip olduğunda altını çizeyim. Yanlış anlaşılmasın. Benim de beğendiğim bir oyuncu Bouchouari. Evet, geçelim Olay'a. Olayı yine Fransa 2. Ligi'nden yaptığımız bir operasyon sonucu Takımımıza katılan bir oyuncu. 5,5 milyon euro gibi bir bonservis ödendi. Yüksek gelebilir kulaklara fakat Trabzonspor'un uzun süredir izlediği ve Avrupa pazarında da izlenen bir oyuncu olduğunu yakından takip eden süreci zaten biliyordur. Toplu aksiyonları son derece mükemmel olan bence ve mevcut kalitesi bile Süper Lig için bence çok yeterli bir oyuncu. Biraz fiziki olarak güçlenmesi gerekiyor fakat oyuncunun 19 yaşında olduğunu unutmamak lazım. Bunun üzerine kesinlikle koyacaktır. Ben Trabzonspor'un ödediği bonservis belki 4 seviyelerine düşseydi çok daha okey olabilirdik ama 5.5'u da muazzam yüksek bulmuyorum. Çünkü potansiyeline çok inanıyorum olayının ve bence olayı Trabzonspor'da çok çok etkili olacak. Top taşıma konusunda özellikle çok çok etkili bir oyuncu. Pas kalitesi de belli bir düzeyin üzerinde. Yine bence fizik kalitesi de biraz daha üzerinde koyabilirse çok daha Süper Lig için ideal hale gelebilir. O yüzden ben koridorda ihtiyacımız olduğu bir futbolcu olduğunu düşünüyorum olayının. Çok iyi ile iyi arasında kaldım. Onu söyleyerek iyiyi alacağım. Çünkü çok iyi de benim için yani doğrudan ne alacağımı %100 emin olduğum oyuncu olmalı. Ben o yüzden olayı iyi kategorisine alacağım. Burada tek eleştirilecek nokta 4 maçlık ceza konusu. O da şu açıdan eleştirilebilir. Trabzonspor'un ben yine de bu transferi yapmasının arkasındayım. Fakat hazırda oynayabilecek, yani olay sonrası Buşari o yüzden birazcık tuhaf oldu. Olayı sonrası burada %100 direkt oynayacak oyuncuya gidilmesi daha mantıklı olurdu. Trabzonspor'da daha rahatlatırdı bu süreçte. Ve geldik Wagner Pina'ya 3 milyon euroluk bir bonservis. Bu arada olayının maaşı 400 bin euro, onu da belirteyim. 400 bin euro da makul bir ücret. 3 milyon euroluk bir bonservis ödeyeceğiz. Wagner Pina'ya ödedik. Daha doğrusu 3 taksit halinde sanırım olması lazım. Aynı zamanda da 1 milyon euro da maaşı olması lazım. Wagner Pina'nın kontrol edeyim. Evet, o da 1 milyon euro alacak. Burada Pedro Malheiro vardı geçen sene biliyorsunuz. Çok daha farklı bek, daha ofansif bir bekti. Wagner Pina için biraz daha savunma tarafında yapabilen ve bence günümüz ideal bek tanımına, dünyadaki ideal bek tanımına daha uygun, fiziki kalitesi çok yüksek, temposu çok yüksek, ayak kalitesi biraz düşük ama çabasıyla birlikte bunları da örtebilecek kalitede bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ve geldi doğrudan çok iyi performanslar da verdi bence. En azından oynadığı karşılaşmaların ikisinde muazzamdı. Yani çok çok iyi diyebileceğim performanslar verdi. Dolayısıyla Wagner Pina'yı ben doğrudan çok iyi kategorisine almak istiyorum ve bence şu an için Süper Lig'de bulunan sağ bekler arasında en iyi oyuncu Wagner Pina. Sezon sonunda bunun etkilerini net bir şekilde göreceğiz ve ben kendisinin bu senenin sonunda Trabzonspor'dan gitmesinin de çok muhtemel olduğunu, en azından teklif geleceğine neredeyse emin olduğumu söyleyebilirim. Bu şekilde listeledik. Onuachu, Pina çok iyi de, Kazem Olaigbe, Onana, Felipe Augusto olayı iyi de Buşari vasatta, Muçi ise kötüde, çok kötüye herhangi bir ismi almadık. Çünkü bu isimlerin hepsi denemeye değer isimler diye düşünüyorum. Çok kötü hikaye. Yani 34 yaşına gelmiş herhangi bir Arjantinli falan alınsaydı belki çok kötüye koyabilirdik. Öyle bir isim bence yok. Çok yüksek maliyette alınmış. Korkunç bir isim olmadığını düşünüyorum bu transfer özelinde. Merkeze bir oyuncu alınmaması, yani Elsnik tarzı bir oyuncu tabii ki eleştirilir ve bunu ben çok fazla eleştiririm. Fakat burada alınan oyuncuların mevcut kalitesini, alınan oyuncuların maliyetini, bunu konuştuk arkadaşlar. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Sizlerden tekrar beğeni isteğimi hatırlatayım size. Aynı zamanda aboneliklerinizi de bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.